Şanlıurfa'da fıstık ağaçlarında yağış yetersizliğinden baş gösteren bakteri parazitleri yani fitoplazma hastalığının önüne geçmek için araştırmalarını sürdüren Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Bekir Erol Ak açıklamalarda bulundu.
Türkiye'de fıstık üretiminde önemli bir yere sahip olan ve yılda ortalama yaklaşık 240 bin ton fıstık üretiminin yapıldığı Şanlıurfa'daki bahçelerde artan bakteri parazitleri olarak bilinen fitozlama hastalığı üreticiyi zor durumda bırakıyor. Türkiye'nin tahıl ambarı olarak adlandırılan Şanlıurfa'da kış mevsiminin kurak geçmesi kentteki buğday, arpa ve mercimek üreticileri kadar fıstık üreticilerini de etkiledi.
Serum gibi.
Buradaki demir vermemizin nedeni bir de azot vermemizin nedeni.
Şanlıurfa'da 1 milyon dekar alanda 35 milyona aşkın ağaçla fıstık üretiminin yapıldığı kentte yoğun olarak görülen fitozlama hastalığı mevsimsel yağış azlığı ve sıcaklık nedeniyle daha fazla artış gösterdi.
Şu anda iklim bu hastalık için, Candidatus Fitoplazma solani için uygun bakteriyel bir etmenimiz bu iklim.
Evet. Uymuyorlar.
Şanlıurfa'daki fıstık bahçelerinde sağlıklı aşı gözü damızlık kalem kullanılması gerektiğini anlatan Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Bekir Erol Ak şöyle konuştu.
Bu hastalığın taşınmasıyla ilgili olarak aşı gözü. İnsanlar hasta ağaçlardan aşı kalemi alıp sağlıklı ağaçlara aşıladıklarında ilk yıllarda görmeyebilirler. Çünkü bu hastalık uzun yıllar sonra ortaya çıkabiliyor. O nedenle aşı gözünün çok sağlıklı olması gerekiyor. Aşı kalemleri yani sağlıklı ağaçlardan alınmalı. Ülkemizin önemli problemlerinden de bir tanesidir bu. Son yıllarda dikimlerle yeni fıstık bahçeleri artıyor. Fakat aşı kalemi problemi ortaya çıkmaya başladı. Bunun da aşı kalem damızlığının yapılaraktan giderilmesi lazım. Tarım Bakanlığımıza bağlı kuruluşlarda bunların mutlaka aşı kalem damızlıklarının yapılması lazım. Bunun ihtiyaç hissediyoruz çünkü aşı kalemi isteği çok fazla miktarda arttı. Tabii bu şekilde olursa modern meyvecilik olacak. Bu şekilde olursa sağlıklı aşı gözü dağıtımı yapılmış olacak. Bunun da mutlaka yapılması gerekiyor.
Hastalığın varlığını arkadaşlarının tespit ettiğini belirten Ak konuşmasını şöyle sonlandırdı.
Yalnız bitki korumacı arkadaşlarımızla yaptığımız incelemelerimizde bunun aynı zamanda bir hastalık olduğu, fitoplazma adında denilen bir hastalık grubu içerisinde bir hastalık olduğunu arkadaşlarımız laboratuvar koşullarında belirlediler. Tabii bu hastalık bizim daha önce başka ülkelerde var mı diye baktığımız zaman İran'da da bu hastalığın başlamış olduğunu gördük. Tabii bazı analizlerde de bu doğrudan doğruya ortaya çıkmıyor. Ortaya çıkmayınca böyle bir hastalık yoktur diyorlar. Ve bununla birlikte besin maddeleri verilerekten ağaçlarda verimliliğin daha iyi hale gelmesini sağlamaya çalışılıyor. Ama bu hastalığın varlığını bizim arkadaşlarımız tespit ettiler.
Bunun yayılmasının ise Pisilla diye adında bir böcek var. Pisilla aracılığıyla olduğu birinci planda. Çünkü son yıllarda bu pisilla zararlısının da arttığını görüyoruz. Bu hastalığın da arttığını görüyoruz.